Ev sahibi takım başladı maça. Savicevic. Erhan geriye döndü. Ercan. Alexander Sörloth'tan baskı var. Mücadelesinde top Guido Koçer'de. Tekrar aldı topu, Ahmet Han'la paslaştı Guido Koçer. Kaleye baktı. Vuruşunda top dışarıda. Solda Abdurrahim kendisini gösterdi. Nwakaeme onu gördü. Erhan karşıladı Abdurrahim Dursun'u. Abdurrahim çizgiye indi. Abdurrahim çevirdi içeri. Top sekti. Sonrasında müdahale savunmadan. Bir an için gözler maçın hakemine döndü. Kerem Baykuş orada bir penaltı bekledi. Az önce Trabzonspor'un penaltı beklediği pozisyon ekrana böyle yansıyor. Nwakaeme. Nwakaeme'den pas Sörloth'a. Sörloth çekti soluna. Sörloth vurdu. Müdahale Yalçın'dan. Abdülkadir Parmak. Ekuban. Tekrar Abdülkadir aldı topu. Flavio ile oynadı. Abdülkadir. Sağ tarafta Joao Pereira var. Pas ona. Burak Çalık karşıladı Pereira'yı. Abdülkadir Parmak. Flavio da Silva. Ekuban güzel döndü. Kaleb Ekuban kaleye baktı. Vuruşunda top farklı şekilde dışarıda. Ekuban denedi şansını. Ekuban'ın topuna müdahale geldi. Nwakaeme koştu ama yetişemedi. Yalçın. Sörloth'tan baskı. Ayakta kaldı. Yalçın kalecisine döndü. Nurullah. Furkan. Kerem. Verdi pasını Joao Pereira'ya. Pereira ceza alanında. Joao Pereira indi çizgiye. Pereira çekti topu. Gol pozisyonu. Top dışarı çıkıyor. Çok önemli şansı kullanamadı Alexander Sörloth. Joao Pereira böyle çekti topu. Rakibinden kurtuldu. Pasını verdi. Sörloth topu dışarı attı. Mücadeledeki en net pozisyon. Pereira. Uğurcan. Uğurcan çekti topu. Abdülkadir. Golsüz beraberlik devam ediyor. Nwakaeme. Kaptırdı topu Anthony Nwakaeme. Samsunspor hızlı çıkmak istiyor. Ahmet Han'dan iyi bir koşu var savunma arkasına. Pas onun önüne. Ahmet Han gitti. Uğurcan çıktı kalesinden. Uğurcan'dan yine baskı var. Ceza alanının dışında mücadelesini sürdürdü. Uğurcan sonrasında döndü kalesine. Oğuz.
Erhan Kartal yaptı ortayı. Savunmadan sekti top. Gol pozisyonu, top dışarıda. İşte az önceki pozisyon ekrana böyle yansıyor. Erhan yaptı ortasını. Joao Pereira'nın hatası sonrasında top dışarıda. Bu da az önce Ahmet Han Köse'nin savunma arkasına yaptığı iyi koşu. Kaleci Uğurcan çıkmıştı kalesinden. Sonrasında Gökhan'a orada topu kullanma şansı tanımadı Uğurcan. Oğuz. Uzun pas ters tarafa. Erhan topla buluştu. Abdurrahim Dursun karşısında Erhan Kartal. Verdi pasını. Erhan çizgide. Yaptı ortasını, Ahmet Han'a açtı top. Gökhan vurdu kafayı. Gaston Campi karşıladı. Oğuz baktı kaleye. Oğuz vurdu Uğurcan. Vukan Savicevic şimdi. Savicevic yaptı ortasını. Uğurcan Çakır. Pereira'yı topla buluşturdu hemen Uğurcan. Joao Pereira. Anthony Nwakaeme. Anthony Nwakaeme'den pas Ekuban'a. Ekuban ceza alanı zorluyor. Caleb Ekuban içeride. Erhan karşısında, top dışarıda. Az önceki pozisyon ekrana böyle yansıyor. Oğuz Gürbulak bu şutu gönderdi. Uğurcan Çakır gole izin vermedi. Gaston Campi. Flavio da Silva. Kerem'den pas. Joao Pereira ceza alanında. Pereira çekti topu. Joao Pereira vurdu, savunma. Alexander Sörloth pas bekliyordu. Joao Pereira önemli fırsatı iyi kullanamadı. Hakeme de tepkisi var Joao Pereira'nın. Nwakaeme. Gökhan. Nwakaeme'den kurtuldu. Gökhan verdi pasını. Burak Çalık girdi ceza alanına. Burak çizgide. Burak kaleye doğru sokuldu Uğurcan. Sport Samsunspor'da. Guilherme topun başında. Guilherme yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Edgar'i atıyor. Trabzonspor öne geçiyor. Konuk takım Edgar'inin kaydettiği golle Samsunspor deplasmanında bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Mücadelenin ellinci dakikasında geliyor gol. Gol yeniden ekranda. İyi orta geldi Guilherme'den, bomboş pozisyonda vurdu Edgar'i. Skor bir sıfır oldu. Erhan Kartal.
Vokan Savicevic. Karadağlı oyuncunun pasında Nurullah. Baskı vardı üstünde, uzun gönderdi. Ahmetcan indirdi. Ahmetcan alamadı topu, Ahmethan Köse bıraktı. Burak Çalık ceza alanında, Ahmethan pas istiyor. Top sekti. Gol pozisyonu top ağlarda. bir bir oluyor. Enes İlkin. elli dörtte Samsunspor skora denge getiriyor. Samsunspor altyapısından yetişen oyunculardan biri Enes İlkin. yirmi yaşındaki futbolcunun sayısıyla skor bir bir. elli dördüncü dakikada geldi gol. Enes tebrikleri kabul ediyor. Gol yeniden ekranda. Enes böyle vurdu, Erce'nin müdahalesine rağmen top ağlarda. Enes'in golü farklı açılardan ekrana yansıyor. Anders Trondsen. Guilherme. Tekrar Trondsen aldı topu. Sol tarafta Steven Plaza var. Onun pası saha. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir ceza alanına sokuluyor. Abdülkadir çekti soluna. Abdülkadir şut pozisyonu. Kaleci Nurullah. İlyas Kubilay Yavuz oyuna dahil olan isim Muhsin Yıldırım. Pas şimdi sağ tarafa. Ahmet Han Köse orada. Ahmet Han. Erhan'dan da destek vardı. Ahmet Han çekti soluna. Ahmet Han vurdu Erce. Az önce Ahmet Han Köse Trabzonspor kalesini böyle yokladı. Günün dikkat çeken isimlerinden biri Ahmet Han. Cilermeyer'de oyun devam ediyor. Pas savunmanın arkasına Burak Çalık. Trabzonspor defansı hemen yerleşti. Burak sol tarafa attı pasını. Ferhat orada. Ferhat Çulcuoğlu döndü geriye. Kubilay etkili bir sol ayağı var. Kubilay onun vuruşunda. Kalecide kaldı top. Muhsin yaptı ortasını. Kafa vuruşu, top dışarıda. Oyuna girer girmez Burak vurdu kafayı. Topu avuta gönderdi. Burak böyle yükseldi. Top az farkla dışarıda. Tekrar. Kubilay girdi araya. Kubilay çok güzel pas savunmanın arkasına. Gol pozisyonu olabilir. Mücadelenin hakemi oyunu durduruyor. Karar penaltı. Yılport Samsunspor penaltı kazanıyor. Pozisyon yeniden ekranda. Serkan'ın bu müdahalesi sonrasında hakem oyunu durdurdu.
Dakika seksen dokuz. Erce dikkatli. Kubilay geliyor. Kubilay ve gol. Yılport Samsunspor öne geçiyor. İşte Kubilay'ın penaltısı. Muhsin. Enes. Ceyhun'dan koşu var. Orta geldi. Ceyhun vurdu. Son anda müdahale. Hemen kullandı köşe vuruşunu konuk takım. Salih. Trondsen. Mücadelede artık son anlar oynanıyor. Karşılaşmanın hakemi maçı bitiriyor. Yılport Samsunspor Trabzonspor'u iki bir mağlup ediyor.